Bu ilaçları veriyorduk ama şimdi işe yaramıyor.
Çocuklar için bu ilaç. Bunu kullanıyorsa ameliyatla kurtarılabilecek bir seviyede demektir. Üzücü. Keşke çocuğa ulaşma şansımız olsaydı. Belki kurtarabilirdik.
Bu ilaçları kullanıyorsa burada yapacak bir şey yok demektir. Ameliyat olması gerekiyor.
Burada olur mu?
Burada olmaz. Ama eğer Türkiye'ye götürebilirsek bu hastalığı ilerlemeden durdurabiliriz. Onu kurtarabiliriz.
Olmaz. Kızım Türkiye'ye gitmeyecek. Ameliyatı burada yapacaksın.
Yapamam, yapmam.
Yapacaksın.
Doktor odasına götürsünler. Dora'nın dinlenmesi gerek.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Bir kere de bir işimiz rast gitsin. Sonra Korkuteli ortalığı dağıttı oluyor.